But the momentous breakthrough that we're here to celebrate tonight is more than the end of the war in Gaza.
Biz burada sadece Gazze'deki savaşın bitişini kutlamıyoruz.
With God's help, will be the new beginning for an entire Middle East.
Bu, Tanrı'nın yardımıyla tüm güzel Orta Doğu için yeni bir başlangıç.
From this moment forward, we can build a region.
ABD Başkanı Trump'la Katar, Mısır ve Türkiye liderleri Şarm El Şeyh'te Gazze şeridindeki savaşı sona erdirecek bir anlaşma imzaladılar.
في هذه اللحظة التاريخية الفارقة التي شهدنا فيها معا توصل اتفاق شرم الشيخ لإنهاء الحرب في غزة وميلاد بارقة الأمل.
Gazze'deki savaşı durdurma anlaşmasının imzalanmasına tanık olduğumuzda insanlık tarihinin en acı sayfalarından birini çevireceğine dair bir umut ışığı doğdu.
And also, it's the place that could lead to tremendous problems like World War III.
Bu en büyük, en karmaşık anlaşma ve aynı zamanda devasa sorunların çözülebileceği yer burası.
It always talks about World War III starting in the Middle East, and that's not going to happen.
Sık sık 3. Dünya Savaşı'nın Orta Doğu'da başlayacağından bahsediliyor.
We don't want it to start anywhere, actually, but it's not going to happen.
Bu olmayacak. Trump ve Mısır liderinin başkanlığındaki barış zirvesine katılmak üzere Ermenistan ve Azerbaycan'da dahil olmak üzere 20'den fazla ülke lideri Şarm El Şeyh'e geldi.
So,
Trump, onlara bakarak Ermenistan ile Azerbaycan arasındaki küçük savaşı bitirdiklerini ilan etti.
here, right here, right here. There they are. Look at them. They're sitting. When I met with them, it was in the Oval Office.
Bakın burada oturuyorlar arkadaşlar. Onlarla tanıştığımda biri Oval Ofis'in bu tarafında, diğeri ise öbür tarafında oturuyordu.
They fought for like 31 years or some crazy number. And they had one sitting on that side of the Oval Office, one sitting.
Bitirdiğimizde ise çoktan kucaklaşmışlardı.
By the time we finished in 1 hour, they were both hugging each other.
Nikol Paşinyan, zirvede Amerika Birleşik Devletleri Başkanı ile birkaç kez sıcak bir şekilde el sıkıştı ve bir keresinde "Sayın Başkan, ben Ermenistan Başbakanıyım" diye hatırlattı. Paşinyan, Aliyev'le kısa bir görüşme gerçekleştirdi. Onlara Pakistan Başbakanı Şahbaz Şerif de katıldı. Aliyev'le sıcak bir şekilde kucaklaştı. Paşinyan'ın elini sıktı. Bu, Pakistan ve Ermenistan liderlerinin tarihteki ilk el sıkışmasıdır. Ermeni heyeti üyesi Ararat Mirzoyan da aralarında Azerbaycan ve Türkiye Dışişleri Bakanlarının da bulunduğu bir dizi ülke Dışişleri Bakanı'yla temaslarda bulundu.
I saw you coming down from the plane.
Koridorlarda Türkiye Cumhurbaşkanı, İtalya Başbakanı Giorgia Meloni ile şakalaşarak sigarayı bırakması için her şeyi yapması gerektiğini söyledi. Fransa Cumhurbaşkanı Macron araya girerek "Bu imkansız" dedi. Bu arada Erdoğan, Netanyahu'nun zirveye katılacağı haberleri üzerine Mısır'a inmeyi reddetmişti. Uçağı Kızıldeniz'i dolaştıktan sonra geri döndü ve ancak Netanyahu'nun katılımı iptal edildikten sonra iniş yaptı. Daha önce İsrail Başbakanlığı Ofisi, Trump'ın Netanyahu'yu gerçekten davet ettiğini, ancak onun Yahudilerin Simhat Tora Bayramı'na katılımını gerekçe göstererek daveti reddettiğini açıklamıştı.
لنا قضية نريد أن نحقق أهدافها. نحن نقول بكل وضوح نحن نريد أن
Hamas da bölgesel ve uluslararası liderlerle yapılan barış zirvesine katılmadı. Zirveye gitmeden önce uçağa binerken Macron, dünyada İsrail Başbakanını ve ordusunu Gazze'de durdurabilecek tek bir ülke ve tek bir lider olduğunu, o ülkenin de Amerika Birleşik Devletleri olduğunu ilan etti.
Il n'y a qu'un pays au monde et
Trump bunu yapmaya karar verdi. Sonraki adımlar Amerika Birleşik Devletleri, İsrail, aynı zamanda bölgedeki tüm ülkeler ve Avrupalılar ve tabii ki Filistinlilerle birlikte atılmalı. Trump, Gazze şeridinde ateşkesin sağlanmasına yönelik ilk adımların son aşamada olması nedeniyle şimdi Rusya-Ukrayna savaşına odaklanmayı planladığını açıkladı.
Most powerful leaders, the richest leaders.